Merhaba sevgili aileler, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okuma yazma etkinliklerinde kullanacağımız araç gereçlerin tanıtımını e, yapmak için bir aradayız. Araç gereçlerimizi hazırlamada ilk aşamada alfabemizdeki tüm harflerin çıktısını almamız gerek. Bunun belli bir formatta olması gerekmekte ve bu nedenle bunu hazırlamak zahmetli bir iş olacağı için biz sizin için daha önceden hazırladık ve onları da aşağıya link olarak bıraktık. O linke tıklayarak tüm alfabedeki harflerin büyük ve küçük versiyonlarının olduğu, şu şekilde gösterebilirim, büyük ve küçük hallerinin olduğu Word dosyasına ulaşabilirsiniz. Ardından ikinci adımda ise kaplamaya uygun hale gelen yirmi sekiz tane büyük harf, yirmi sekiz tane küçük harfimiz elimizde olacak. Bunları nasıl kaplayacağız ona bakalım. Bunları kaplarken aslında çok basit bir poşet dosya içerisine bu çıkarttığımız harfleri koyup üzerine poşet dosyayı arkaya doğru bantlayarak hazır hale getirebiliriz. Kaplamamız şu açıdan önemli. Bu araç gereçleri tüm etkinliklerimizde kullanmamız gerekecek. Zamanla buruşup kırışmaması ve zamanla dikkat çekici özelliklerini kaybetmemesi için onların kullanılabilirliğini uzun vadeye taşımak için önemli. Yoksa yeniden araç gereç seti hazırlamak durumunda kalabiliriz. Bu nedenle ilk olarak Drive'dan aşağıda bırakıyoruz linkini, Word belgelerinin çıktılarını alıyoruz, onları kesiyoruz ve poşet dosyayla kaplıyoruz. Araç gereçlerimiz hazır.